Uzaktan yakından yuh çekme bana. Sana senin gibi gibi baktım ise yuh. Efendi görünü bütün insana, hakkını kullarını yıktım ise yuh. Yuh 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 soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara yuh. Ben hoca değilim, muska yazmadım, muska yazmadım. Ben hacı değilim, Arap gezmedim. Kuvvetliyi tutup tutup zayıf ezmedim. Namussuza boyun boyun eğdim ise.
Sayın seyirciler, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek ve eski Enerji Bakanı Hilmi Güler arasında geçen bir diyalog A K P hükümetinin işleri nasıl yürüttüğünü gözler önüne serdi. Yerel seçimler öncesi Gökçek, Güler'le yaptığı telefon konuşmasında doğalgaz borcunun silinmesini istiyor. Gökçek, bu borcu protokole bağlarsak borcumuz kalmadı diye kullanırız diyor. Gökçek'in bu isteğine karşılık Güler, bunu Bakanlar Kurulu gündemine getireceğini söylüyor. Ancak buna karşılık Güler'in de Gökçek'ten küçük bir ricası oluyor. Güler, arkadaşının akaryakıt istasyonuna ait ruhsat sorununun çözülmesini istiyor. Gökçek ise bakanın bu isteğini kırmayarak hemen müdürünü arıyor ve bu işin halledilmesi talimatını veriyor.
Yerel seçimler öncesi yapıldığı anlaşılan görüşmede Gökçek, Büyükşehir Belediyesi'nin doğalgaz borçlarının silinerek protokole bağlanmasını istiyor. Gökçek bu protokolü borcumuz kalmadı diyerek propaganda aracı olarak kullanacaklarını söylüyor.
Sayın Bakanım, daha önce konuşmuştuk ya doğalgaz borçları konusunda biz ortak etme meselesini.
Evet. Evet. Evet.
Onu da bitirirsek, şimdi işte o gün konuştuğumuzda biz bizim mevcut olan e, şeylerimizi, e, boru hatlarımızın belli bir kısmını size devredelim Ve bu surette nasıl özelleşecek o anda e, şey deriz demiştik.
Onu nasıl yapalım? Hı. Evet. Evet. Hı hı.
Orası da caiz, gayet cazip bulmuştu.
Evet. Evet. Evet.
Yani bunu bir şöyle e, bu hafta içerisinde e, en geç önümüzdeki hafta içinde bir protokole bağlarsak biz bunu çok iyi kullanırız.
Olur. Olur. Ben de
Bizim doğalgaz borcumuz falan kalmadı deriz.
<laughs> Tamam. <laughs> Tamam.
Siz lütfeder bir talimat verirseniz bu bir haftada en geç biter Sayın Bakanım.
Estağfurullah. Olur olur. Olur. Söylerim. Söylerim.
Yani ben de onu çok iyi kullanırım.
Yani olur. Evet. Tamam. Onu e...
Doğalgazı borcu Gökçek'in sıfırlanmıştır diye bir de protokol yaparız.
<laughs> İnşallah.
Harika bir şey olur yani.
İnşallah. İyi olur inşallah.
Bakan Güler'in de Gökçek'ten bir isteği oluyor. Güler, arkadaşına ait akaryakıt istasyonunun ruhsat sorununun çözülmesini istiyor.
Benim de bu bizim çok sevdiğimiz bir dostumuz var.
Hı hı.
Bu Hilmi Kılıç diye, bu Kılıç Akaryakıt diye. Bu Gazi, Gazi Bey'den size gelmiş Şahin'den, Mamak'tan.
Hilmi Kılıç.
Bu Kayaş'ta, bunun, Kayaş'ta bunların e, benzin istasyonu ruhsat yenileme plan tadilatı var.
Hilmi Kılıç. Evet. Evet.
E, Kılıç Akaryakıt diye geçiyor.
Evet.
Yani sizin galiba
Onu benim mi yapmam lazım, şey mi yapması lazım?
sizin, yani o Mamak'tan size gelmiş. Ga, şey, Gazi Şahin'den gelmiş size.
Gelmiş. Bana imzaya mı gelmiş?
İmzaya gelmiş, evet.
Tamam, hemen hallederim yani Sayın Bakan.
Evet, zahmet olacak.
Gökçek ise hemen müdürünü arayarak akaryakıt istasyonuna ait